Şanlıurfalı minik öğrenci Sare Naz Gün milli takıma seçildi. 18 ila 25 Ocak 2025'te Antalya'da düzenlenen Türkiye Küçükler ve Yıldızlar Satranç Şampiyonası'nda Urfa'dan 7 sporcu yarıştı. Sare Naz Gün, 8 yaş kızlar kategorisinde Türkiye 12.si olarak milli takıma seçildi. 18 ila 25 Ocak 2025 tarihleri arasında Antalya'da düzenlenen Türkiye Küçükler ve Yıldızlar Satranç Şampiyonası büyük bir heyecanla tamamlandı. Şampiyonaya, Türkiye'nin 80 ilinden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, KKTC, toplamda 2755 sporcu katıldı. Bir hafta süresince satranç severler, antrenörler, veliler ve sporcuların oluşturduğu yaklaşık 10 bin kişilik bir topluluk, Antalya'da şampiyonluk için mücadele etti. Haliliye ilçesi Hasan Hüseyin Çalışkan İlkokulu'ndan antrenör Murat Gün eşliğinde şampiyonaya katılan Urfa takımı, 7 sporcuyla önemli bir başarıya imza attı. Takımda yer alan sporculardan Sare Naz Gün, 8 yaş kızlar kategorisinde gösterdiği üstün performansla Türkiye 12.si olarak milli takıma seçildi. Bu büyük başarı, hem sporcu hem de ailesi için gurur verici bir an oldu. Bir diğer Urfalı sporcu, Erva Öykü Gün ise Türkiye genelinde 22.lik derecesiyle dikkatleri üzerine çekti. Geçtiğimiz yıl Türkiye 15.si olan Erva, bu yılda başarılı bir grafik çizdi ve gelecekteki turnuvalar için umut verdi. Şampiyonada gösterdikleri başarılarla dikkat çeken Urfa sporcuları, hem şehirlerini hem de antrenörlerini gururlandırdı. Bu tür organizasyonlar, satrancın daha geniş kitlelere yayılmasına ve yeni yeteneklerin keşfedilmesine katkı sağlıyor.